Milföy tatlımız için milföy hamurlarımızı bu şekil üçgen şeklinde dilimleyeceğiz. Bu şekil yapıyoruz. Daha sonra böyle rulo halinde çeviriyoruz. Bu şekil çeviriyoruz rulo halinde. Muz ve muz ve çileği doğradım. Şimdi milföy hamurların pişmesini bekliyorum. Çikolatamızı da hazırladık. Milföy hamurlarımız da çıktı. Şimdi hazırlayacağız. Şimdi çikolatamızı üzerine serpeceğiz. Tatlımız hazır. Hepinize afiyetler olsun.